Hicretin 8. yılındayız. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bizans İmparatoruna bağlı Busra emrine de bir mektup yolladı. Fakat kibirli emir aldığı İslam'a davet mektubunu yırttı. Üstelik İslam elçisini de şehit etti. İşte bu alçaklığa üzülen Allahü Teala'nın Resulü o zalimler üzerine kuvvet göndermeye karar verdi. İşte bu iki ordunun karşılaştığı savaş İslam tarihinde Müte gazası olarak geçmektedir. Hepsi de gönüllü olan 3000 kişilik mücahitler ordusu kısa zamanda hazırlanıp yola çıktılar. İki Cihan Sultanı Peygamber Efendimiz öğle namazını kıldıktan sonra bu mübarek orduya bizzat uğurlamaya çıktılar. Sancağı şeriflerini Hazreti Zeyd'e teslim ettiler. Sonra da buyurdular ki, cihat için hazırlanan bu ordunun başına Zeyd bin Harise'yi kumandan tayin ettim. Şayet Zeyd şehit olursa sancağı Cafer alsın. O da şehit düşerse Abdullah bin Revaha alsın. O da şehit olursa sizler istediğiniz birini kumandan seçersiniz diye buyurmuşlardı. Zeyd bin Harise kumandasındaki ordu hareket ettiğinde Abdullah bin Revaha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek "Ya Resulullah, bana ezberleyebileceğim ve aklımdan hiç çıkarmayacağım bir tavsiyede bulunur musunuz?" dedi. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, sen yarın Allah'a pek az secde edilen bir ülkeye varacaksın. Orada secdeleri çoğalt. Ya Resulullah, bana nasihatınızı arttırır mısınız? Allahü Teala'yı zikret. Çünkü Allahü Teala'yı zikir, umduğuna kavuşmanda sana yardımcı olur diye buyurmuşlardı.
Peki sonra anneciğim? Gerçekten çok heyecanlandım. Savaşın devamını gerçekten çok merak ediyorum.
Sizin böyle meraklı ve istekli olduğunuzu görmek beni ne de çok sevindiriyor çocuklar. Pekala, anlatmaya devam ediyorum. Ordu Medine dışındaki hurmalıklara gelince sevgili Peygamberimiz son emirlerini verdiler. Çocukları, kadınları, amaları sakın öldürmeyin. Evleri yıkıp ağaçları yakıp harap etmeyin diye bütün orduyu uyarmıştır. Zeyd bin Erkam der ki, ben Abdullah bin Revaha'nın terbiyesi altında yetişmiş bir yetimdim. Mute seferine çıktığımızda beni de terkisine bindirmişti. Geceleyin biraz gidince dudaklarından şehitliği özlediğini ve buna kavuşmak için yandığını ifade eden şiirler söylüyordu. Bu beyitleri işitince ağladım. Bunu fark eden Abdullah bin Revaha bana dedi ki, sana ne oluyor? Şehit olmamın sana ne zararı var? Hak Teâlâ bana şehitliği nasip ederse sen de hayvanıma biner, geri döner yerine ulaşırsın. Ben ise dünyanın dert, tasa, üzüntü ve hadiselerinden kurtularak özlediğim şehitlik makamına kavuşurum. Abdullah bin Revaha gece inip 2 rekat namaz kılıp uzunca bir dua yaptı. Sonra Zeyd'e dönüp dedi ki, Ey çocuk, İnşallah bu sefer şehitlik nasip olacaktır. İslam ordusu Şam topraklarında bulunan Maan şehrine kadar hiç durmadı. Ancak orada Bizans İmparatorunun kendilerine karşı 100.000 kişilik büyük bir ordu yolladığını haber aldılar.
100.000 mi? İslam ordusu bu kadar büyük askeri güce karşı nasıl dayandı peki anneciğim?
Hepsini anlatacağım. Az sabırlı olun çocuklar. Haberi alan ordu derhal istişare toplantısı yaptı.
Peki toplantıda neler olmuş anneciğim?
Bir grup, Peygamber Efendimiz'e yazalım. Düşman sayısının çok fazla olduğunu arz edelim. Ya bize yardımcı kuvvet gönderirler veya ne yapacağımızı emrederler. Biz de o şekilde hareket ederiz derken Hazreti Abdullah bin Revaha ayağa kalktı ve tarihe mal olan konuşmasını yaptı. Ey mücahitler! Bu sefere niçin çıktığımızı hatırlamıyor gibisiniz. Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki ya kahramanca savaşıp zafer kazanacağız veya Allah rızası için şehit olacağız. Bu mertebelerin ikisi de her Müslüman için en büyük şereftir. Müslümanlar heyecanla dinliyorlardı. O devamla, kardeşlerim, unutmayın ki biz düşmana karşı sayı ve silah çokluğuyla savaşmıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği İslam dini ve iman gücümüzle er meydanına atıldık. Hepimiz Yüce Allah'tan iki şey diliyoruz. Ya gazilik ya şehitlik diyerek sözlerini tamamladı. Oradakiler vallahi Revaha'nın oğlu doğru söylüyor dediler. Sonra da hep birlikte ilerlemeye başladılar.
Allahu Ekber! Bu nasıl bir sadakattir, nasıl bir azimdir?
Aynı zamanlarda ise Hazreti Cafer radıyallahu anh Mute Savaşı'nda çarpışırken şöyle diyordu. Cennette yaşamak ne güzeldir. Onun şerbetleri tatlı ve soğuktur. Rumlara gelince kafir ve cehennemliktirler. Bana düşen onlardan karşılaştığıma kılıç vurmaktır.
Allah hepsinden razı olsun. Şehadetlerini kabul eylesin.
Amin pırpırcığım. Artık o Hazreti Cafer'i tayyar oldu. Cennete uçarken Hazreti Abdullah bin Revaha koşturdu. Yere indi, sancağı kaptı, göklere doğru yükseldi. Mute'de Cafer-i Tayyar'ın şehit düşmesiyle sancağı alıp göklere yükselten Abdullah bin Revaha bu anda en son şiirini kendisine söyledi ve Bizans ordusu üzerine bir ok gibi atıldı. Olanca gücüyle çarpışmaya devam etti. Dinlendikleri bir anda Abdullah bin Revaha atından inmişti. Amcasının oğlu kendisine biraz pişmiş et getirdi ve al bunu ye de biraz güçlen dedi. Abdullah bin Revaha 3 günden beri bir şey yememişti. Etten ağzına bir lokma aldığı sırada Müslümanların bulunduğu yerde bir karışıklık gördü. Bunun üzerine arkadaşlarım bu haldeyken sen hala bu dünyadasın ve yiyip içmekle meşgulsün diyen nefsini kınadı.
Ve elindeki eti bırakarak tekrar savaşa başladı. Çok geçmeden sevgili Peygamberimizin mübarek sözleri gerçekleşiyordu. Hazreti Abdullah da önceki kumandanlar gibi şehit oldu, muradına erdi.
Ne kadar heyecanlı bir şehadet hikayesiydi canım anneciğim. Allah bu ümmetin her bir ordusuna, askerine, polisine zeval vermesin. Onlara hep yardım etsin.
Amin Ahmetciğim.
Amin Ahmetçim.
Amin Ahmetciğim.
Bugünkü sohbetimizi Abdullah bin Revaha'nın dua mahiyetindeki şiiriyle kapatalım. Ekranı başındaki arkadaşlarımızın da bu duaya katılmalarını isteriz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hendek Savaşı sırasında Hendek'in topraklarını taşıyanlara yardım ederken toza bulanmış vaziyette ashabla birlikte Abdullah bin Revaha'nın bu şiiri söylediği rivayet edilmektedir. Vallahi Allah bize hidayet etmemiş olsaydı hidayete eremezdik.
Vallahi Allah bize hidayet etmemiş olsaydı hidayete eremezdik.
Ne zekat verir ne namaz kılardık.
Ne zekat verir ne namaz kılardık.
Müşrikler bize saldırdılar. Onlar fitne çıkarmak istediklerinde biz bundan çekindik. Bizden yardım istendiğinde geldik.
Müşrikler bize saldırdılar. Onlar fitne çıkarmak istediklerinde biz bundan çekindik. Bizden yardım istendiğinde geldik.
Ya Resulullah, sana canımız feda olsun.
Ya Resulallah, sana canımız feda olsun.
Ya Rabbi, kusurlarımızı bağışla. Düşmanla karşılaştığımızda ayaklarımızı yerinde tut.
Ya Rabbi, kusurlarımızı bağışla. Düşmanla karşılaştığımızda ayaklarımızı yerinde tut.
Ve üzerimize sabr-ı sebat ihsan et.
Ve üzerimize sabrı sebat ihsan et.
Biz senin fazlu kereminden müstağni değiliz.
Biz senin fazlu kereminden müstağni değiliz.
Amin.